Devemi keseceksin, beygirimi keseceksin dedim ben ha. Gelin gelin diye seninki vardık. E sen nerede olacaksın? Ben kayfada olurum. E ne bilen hangi kayfada güneyde dediğin gibi. Orada bir kayfa varmış. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ya İsmail Erkan yok mu buralarda?
Oğlum hiç karpuzun yanına.
Burada Sedat. Ha bu yanına gel.
Git.
He o yeni eve gitti dediler. İyi.
Sen ne orada güneşte duruyorsun? Şöyle gölgeye gel.
Ha geç abi ver karpuzumuzu bu yana.
Kendine de bir yastık al gel.
Ha, ha yastık var burada ya verin ben ona hadi ha. Oradan vardık. O da eve çıkmışmış yenice. Adam birisi dedi kayfacı. Ben evini gösterir sana da dedi. Evde durun. Daha yenice gitti dedi. Vardık. Bunlar da araba zaten zor sıkış haliydi. Bunlar bastırmış gitmiş şelaleye. Biz kaldık Aldıran'la. E biz nereden gideceğiz? Bir motosiklet var o yeni çıkanlardan küçücük kayıklı almış. Biz daha bundan gidelim dedi Alıdur'una. E nasıl gideceğiz? E sen sürersin ben de kasasına binerim dedi. Arkama bince oluyor biliyor musun? Güneyin olduğu yerde bayır ya. Ben arkama binme sen benim dedi. Sen ağırsın dedim ben biliyor musun? Kilolu. Kasa da yeğeni valla kasa depemize geçer burada ile günah botu deviştiririz bir de. Sen kasaya bin bakayım dedim ben. Sarılıp üzerime de dedim ben. İyi dedim. Biraz malzeme almış kaya. Karpuz marpuz almış. Biber biber gayrı o da ben götüreyim ya ayıp olur diye o olmaz öyle diye. O da gittik gayrı şelaleye. Da bazı buna telefon ettim. Hani şelaleye gelmiyor diye. Ya bu yıl aramadık diye bu da. Sonra varız varız diye de. Hani arkadaşlığı iyidir. Orada bayağı eşlik etti bize muhabbet filan derken. Geldiğin iyi olmuş bayağı dedi.
Hmm.
Hani sevindi yani oraya vardığımızda.
Ha bir piknik yapamadık ya.
Hmm.
Bu yıl piknikler yasaklandı da. Ne diyor?
Pikniği yapamadık ya doğru. Sen nereye götüreyim ben seni pikniğe ki ne?
Daha da.
Omur Baba'ya gidelim diye Alıdurna bileyim. Omur Baba'yı bileyim değil mi o yanda da Omur Baba da.
He.
He. Gidelim. Gel Eşme'ye gidelim dedim ben de bileyim. Ben ta Güney'e gidemem. Eşme'ye gel. Gidelim ha buradan öte Omur Baba bir adım yakın. Geçen de gelmiş. Ben de Eşme'deydim. Ben eve gelince telefon ediyor. Eve gitmiş geri. E ne yapayım? E Eşme'den geldi bayan diye. Lan ben de Eşme'deydim. Niye telefon etmedin? Hani Onur bu lan manyak. Ben Eşme'deyken telefon edeydi. Sen de gelmişsin bak dedim. Giderdik dedim ben de. Sen durun durun de eve gidince telefon edeyim dedim ben de de. O da beni Onur Baba'ya götür bir filan diye de Onur Baba'nın tepesine. Orada buz gibi şimdi.
Hmm. Hiç, hiç gittim sen oraya, ben gitmedim.
Ben gittim bir sefer. Abi oraya gittik, pikniğe gittik biliyor musun? Başında çeşme var.
Bir de bayrak dikmişler. Bayrak direği var. Kocaman piknik alanı var. Dediye falan çıkar orada millet biliyor musun?
Hmm.
Orada zaten yatır var yatır.
Yatır varmış. Adam burada piknik alanı.
Ha.
Bu Halil Gedik yok mu tavukçu Eşme'de?
Ha. Ha. Ha.
O yaptırmış. Burada çöpünü mesela piknik şey yaptın mı böyle durma o çöp atacaksın. Orada yemek memek dediler hani dediye çıkıyorlar ya. O çöpleri oraya atın, yakın orada imha ediyor. Adam yerini örmüş böyle sağa sola taş kaçmasın diye bir de. Piknik yapacak yerler var. Böyle ocaklık gibi yerler yapmışlar. Güzel. İyi. Biz o zaman ne zaman gittik? Böyle yazın mıydı ne zaman da? Bir gittik. Bunlar da sıklastan duramaydık. Biz oraya bir vardık. Ana ağacın dibine ben sen dediğin gibi buz gibi de. Ben öylece uzanıvereyim dediydim. Baktım kayık kalacağız. Soğuk ya.
Soğuk.
He, soğuk.
Ha.
Üşüyeceğim. Kaç kaç güneşe çıkayım ben dedim ben. Hasta olacağız. Bir öyle gittik. Bir de şeye gittik. Ava gittik. Öylesine ava gidelim dedik. Hani avlanalım gelelim diye.
Tavşanları getiremedi bunlar. Allah bir tavşan vurmuş bunlar.
Ben bu tavşan vurduk biz.
Tavşan da.
Tavşan vurmam ben.
Nerede ev?
Orduya gittik avaya. Ava ava. Hı? Bu da değil ki ne değil tavşan değil beter vurmuşlar diye bizden ötürü. Halbuki sen bize öylesine gittik tavşan avına.
Ha.
Hem piknik yapalım hem gezelim av bahane dedik yani.
Ha.
Öyle geze geze çeşmenin başına vardık. Su çok o dağda yalnız. Orada bir ateş yaktık.
Buz gibi de su.
Su buz gibi. Sen diyelim ki Osman'ın babası geçi giderken hemen ateş yakar, ekmeği ısıtır dediğin gibi. Bir ateş yaktık. Ekmeği ısıttık. Patatesi attık. Azıkta ne varsa.
Ha aslan.
Soğan varsa attık. Közledik çeşmenin başında. Yedik içtik. Suyu içtik üstüne buz gibi. Oh oradan hadi bakalım. Geri yönlendik geldik. Arabayı bıraktığımız yere geldik. Orada bindik geldik. Kirliniz çıktı. İçeri bari oturalım iyi mi? Bana.
Şuraya bakalım bir.
Bak bir sen kendinle gülüm.
Allah Allah.
Ha, ha.
Ben anlaştım sen kötüsün.
Ne yapıyorsun? Hadi koy. Sen kendinle bak.
Koysa koydum ben dolaba.
Hı?
Koydum kötü işte şuraya.
Hı. Sen kendinle kendin bak. Bir. <laughs>